Dimitri o. Dimitri. Leon Dimitri. O.
Αυτό δεν είναι αλήθεια.
Öyle. Bunca yıldır burnumuzun dibindeymiş. Cevdet bulmuş onu. Bakmış. Büyütmüş.
Αυτό δεν είναι αλήθεια. Kim söyledi? İspat var mı? Böyle bir şey mümkün olabilir mi Mita?
Mümkün, hakikat bu. Hakikat bu. Ve baban bunun için kendini feda etti.
Babam bunu duydu ve vazifesini hiçe saydı, öyle mi? Kumandan Vasili bu sebeple kurşuna dizilecek ha? Ben pis havası yaptı tintireler. Sizi kandırmışlar. Ahmakça bir oyunun kurbanı olmuşsunuz. Böyle bir saçmalığa inanmıyorum ben.
Leon!
Yürü.
Ne işin var senin burada?
Yürü dedim.
Kızı bırak.
İndir silahını.
Asıl sen indir silahını. Askerlerimizi öldürdün. Cezan idam.
Sen öyle zannet Teğmen.
Abi yapma ne olursun. Abi yapma lütfen dur. Gözünü seveyim dur. Abi dur.
Hayır yani ben anlamıyorum. Ali Kemaller nasıl kaçar? Kim yardım eder ki buna? Yok bu işte bir iş var. Belki de bir şey yaptılar abimlere.
Ağzından yel alsın be kızım. Azizem nereye?
Anne nereye gidiyorsun?
Bu işin aslı astarı neymiş öğreneceğim.
Anne iyi misin? Ne oldu? Bir şeyin var. Ne oldu anne?
Yok iyiyim. Öyle bir anda hızlı kalktım ya o yüzden. Hadi geçin içeri.
Hay Allah.
Ya kumandan Vasili sizi son anda ifşa ederse?
Kimseyle görüştürmüyor Yakup. Üstelik şimdi kalkıp birine bir şey söylese lafına itimat edilmeyeceğini gayet iyi biliyor.
Kumandanım, siz bu taarruza mani olabilecek misiniz?
Birliklere Atina'dan gelecek emirleri beklemeleri söylendi. Şimdilik tehlikeyi atlatmışız gibi görünüyor ama bir süreliğine.
Bu kez hakikaten büyük bir badireyi atlattık kumandanım.
Öyle, doğru söylüyorsun. Ama sayende sen olmasan yapamazdım.
Ali Kemal, o bu mevzuyu nasıl karşıladı?
Ali Kemal'in bu mevzuyu hazmetmesi zor. Senin gözün üzerinde olsun, bir delilik yapmaya çok müsait.
Emredersiniz.
Asıl bizim Tevfik'in icabına bakmamız lazım. mister Hamilton onu boşuna kurtarmadı. Kesin bir çıkarı var.
Taarruzun engellenmesi İngiliz'i harekete geçirecektir.
Öyle.
Benim gözüm üstünde olacak, merak etmeyin.
Kumandan Vasili namına çok üzüldüm. İyi bir adamdı aslında.
Eğer acırsanız Mihrimah, acınacak hale düşersiniz.
Aslında ben sizin namınıza daha çok üzüldüm. Çok çabaladınız, çok uğraştınız, didindiniz. Ama galiba o büyük taarruz gerçekleşmeyecek sanırım.
Yılan sadece derisini değiştirir Mihrimah. Huyunu değil. Britanya'nın aldığı kararlar karşısında Atina duramaz. Vasili gider, yerine Nikolaos gelir.
Burada, burada.
Siz hiç merak buyurmayın.
Aman, aman.
O taarruz gerçekleşecek. Evet, <clears throat> biz asıl meselemize gelelim. Yarın Ankara'ya gidiyoruz. Mustafa Kemal'den af dileyeceksiniz. Yaptıklarınız için çok pişman olduğunuzu, sadece bir emir kulu olduğunuzu söyleyeceksiniz. Ve o çok sevdiğiniz paşanıza bir hediye vereceksiniz.
Allah'ıma çok şükür. Allah'ıma çok şükür hayattasın.
Oh Azize. İyiyim. Merak etme. Sen nasılsın? Kızlar, anam nasıl?
İyiyim, iyiler, evdeler. Cevdet ne oluyor? Kumandanı neden tutukladılar? Ali Kemal nerede? Sen istediğini yapmadın değil mi kumandanın?
Yapmadım elbette. Gel otur. Sana söyleyeceklerim var.
Hayır olsun.
Hayır, hayır. Bir müddettir biliyorum hakikati. Lakin söylemek nasip olmadı.
Cevdet korkutma beni.
Korkma, korkacak bir şey değil. Ee, Ali Kemal'in her zamankinden daha fazla ihtiyacı var sana. Onun ailesinin kimler olduğunu öğrendim.
Kimlermiş? Hayattalar mıymış?
Benim Ali Kemal'i bulduğum köy, Kumandan Vasili ve Veronika'nın yaşadığı köymüş Azize.
Ee?
Eşref Paşa'dan öğrenmiştim hakikati. Ali Kemal, Kumandan Vasili ve Veronika'nın oğlu.
Ah! Yok olamaz.
Olamaz, böyle bir tesadüf olamaz.
Tesadüfte ne dersen de. Lakin kadere bak ki İzmir'e ilk geldiğimiz gün kendi elleriyle kurşuna dizdirecekti Ali Kemal'i. Şimdi onun için aynı manganın karşısına geçecek. Kumandanı Ali Kemal'i ve diğer kuvvacıları kaçırmak üzere ikna ettim. Sonra da kendisine suçüstü yaptım. Vatana ihanetten yargılandı.
Bu yüzden mi idam edilecek? Of! Oh! Ah Cevdet ama.
Başka şansım yoktu Azize. Aksi takdirde ne sizi kurtarabilirdim ne de taarruza mani olabilirdim.
Ali Kemal bunu kabul etmez. Zinhar kabul etmez.
Kabul etse de etmese de hakikat bu.
Ah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.